Buradan değerli bakanımız Sayın Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'a sesleniyorum. Sayın Bakanım, değerli komutanım, sizin her ne kadar da arkanızda ve yanınızda kimse bırakmayacak şekilde <laughs> yasalar çıkarttıysa da Cumhurbaşkanımız tek bıraktıysa da siz tek değilsiniz. Sizin arkanızda birkaç milyonluk piyade komando gücü sivil olarak Türkiye'de zaten var. Bunlar sizin hepsi emrinizde. Tek değilsiniz siz yani. Siz yapacağınız şudur. Rica ediyorum Sayın Bakanım. Başka da sizden başka yani devlet içinde yani ne bileyim kimse göremiyorum yani. Aklı başında akıllı, zeki, uzman kişi. Şimdi siz Cumhurbaşkanı'nın yetkisi elinden alınana kadar ve işte neyse Cumhurbaşkanı da kaybedene kadar siz bu adamı kontrol altında tutunuz. Yanlış şeyler yapabilir. Biraz çılgınca bu fikirleri de olabilir. Siz bunu denetim altında tutarsanız Türkiye selametle seçimlere kadar gider yani veya bu dokunulmamazlık kaldırılana kadar. Yani tek değilsiniz, bir daha söylüyorum. Bir çağrınızda milyonlarca piyade komando hazır. Bu piyade komandolar şehre de zaten uyum sağlayamıyor yani. Bak bizim arkadaşlar 20 ay beraber kaldığımız kişiler büyük çoğunluğu ya dağda yaşıyor ya denizde. Ben şehirde yaşadım 40 yıl darbe yedim. Uyumsuzluk oluyor yani. Sen git oraya bir yaşta çocuk olarak, bir yaşta çocuk oluyorsun askerin dünyasında. Sivilsin çünkü. 20 ay kaldık. Geldim buraya. Ne oldu şimdi? Erdir Dağ ve Komando Okulu'nda doğduk. 20 yaşına geldik. Sivil hayata atılmış olduk. Ne oluyor? Zıtlık oluyor. Neden? Çünkü orada dünyanın en disiplinli ve en zor bir yeri. Sen oradan geldin. Atıldın sivil hayatta hala. İşte benim başıma onlardan hep <laughs> olumsuzluklar yaşamamın ana nedeni de budur. Benim arkadaşlar da korktuğunda kimisi dağda, kimisi denizde yaşıyor. Orada 20 ay kalanlar. Şehirde duran az. Durum bu. Tek değilsiniz Sayın Milli Savunma Bakanı Hulusi AKAR Bey. Yalnız değilsiniz. Sizi arkanızda <laughs> yanınızda kimse olmayacak şekilde Cumhurbaşkanı etkisiz hale getirmiştir. Fakat sivil bir güç var burada. Zamanında sizin gibi değerli komutanların eğittiği, yetiştirdiği güç var. Sivilik biz. Asker değilik ama ruhumuzda piyade komandoluk duruyor. Çıkmıyor. Bunu da siz bilirsiniz yani. Belki sizde de var bu ruh. Yani tek değilsiniz yani.
Cumhurbaşkanı çılgınca fikirlerini bir daha söyleyeyim. Olacak olursa engelleyiniz yani bu adam. Bizi her türlü felakete de sürükleyebilir. Her türlü şey yapabilir. Ben bu adamdan yani dengesizlik, çılgınlık ruhu görüyorum yani. Yaptıkları işlere bakıyorum. Normal adam yapacağı iş değil yani. Yani Osmaniye'de olsun bak. Osmaniye'de <laughs> kaç kişiyi öldürdüler işkenceyle. Bunların ölü Serbistan'a gitti. Haydi bakalım karakollar, polis araçları yakıldı 2 sefer. Haydi ben burada söylemedim kimseye. Söylesem bu Osmaniye'de bir yayılacaktı. Haydi Türkiye sıçrayacak. Ne oldu Türkiye? Yandı gitti. Sebep kim olacaktı? Bu başımızdaki Cumhurbaşkanı zanneden kişi. Bak ben kimseye demedim ki işkence görüyor. Diyedim gittiydi ortalık. Herkes benim gibi değil. Sayın Bakanım yani. Sahip olun. Türkiye'ye sahip olmak için başındaki Tayyip'e kontrol altında tutmanız gerekiyor. Onun suç hatalarının yüzünden Türkiye'de çok canlar yandı, çok insanlar öldü, çok insanlar mahvoldu, kanser, münser. Hep yanlış yani yaptıklarından. Çılgın çünkü. Denge yok bana göre. Çünkü dengeli akıllı bir adam bunların yaptığını yapmaz. Yani. Bu adamın yaptığını hiç yapması mümkün değil. Yani. Biz hiç mi görmedik yani Cumhurbaşkanı? Hiç mi görmedik bakan yani? Ki böyle bir adam görmedim hayatımda. Ha, Türk halkına sor. Gizliden araştır ki aynısı diyecekler. Peki. Sayın Bakanım, ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer dinlediyseniz sağ ol, var ol. Korkma. Zaten korkak dersin de. Yani arkanda çok adam var. Rahat ol. Bir sesleniş yapman yeterli yani. Çok güç var. Sivil. Hemen askere dönüşebilecek ruha sahip yani. Hazır. Bunu size ileteyim dedim. Yani haber. Yani bilginiz olsun yani. Ki ona göre tavır koyunuz. Devletin başındaki adamı kontrolde tutunuz ki devletimiz uçuruma gitmesin. Herhangi bir şey, olaylar çıkmasın. Onun için konuştum size. İyi günler.